Bismillahirrahmanirrahim. Namaza hiç gitmiyorduk. Ya gidiyorum da Arapça dua ediyorum, kızıyorlar. Hareketlerimi beğenmiyorlar. Gömleğimi çıkarıyorum, Ankara'cı formamı giyiyorum. Bitti. Beğenmediğiniz Enes Batur dört tane film yapmış, şarkı yapmış. <laughs> Anthony Hopkins ne demiş? Bir gün herkes ünlü olacak kardeş. otuz yaşında araba alacağım değişen var mı diyor.
<laughs> Bir gün herkes ünlü olacak kardeş. Anthony Hopkins demiş.
Amin.
<laughs>
Şahin la bu. İlk günden geç kaldık, boku yedik. Gel, eylem alya diyormuş. Okula gel ilk günün kızım. Nasıl bir duygu? Benim en çok izlenen ve en çok tutulan videolarım etil alkol. Bunlar da etil alkol. yüz tane muhasebeci değiştim. En son buna geldik. Kaydırma bir lira, video iki lira. Gerçek olan bu. Sabah beşte kalkıyorum, sekizde eve gidiyorum. Ben bir video çekeyim kardeş. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Çürükçülerin tek adresi Şahin, Doğan, Kartal, Street Broadway. Bir saatlik işi on yedi saatte yaptık.
Bir saatlik işi on yedi saatte benim araba orada mı lan?
Sen de mi buraya verdin arabayı?
Bak doğruyu söyle sigorta şirketi, bak doğruyu söyleyin, benim araba orada mı?
İlk defa Merkez Bankası eksiye düştü.
Bunların umurunda Merkez Bankası boşaltıyor. Sikinden basana şunu. Hadi. Daha bir daha Şahin'e binenin, alanı satanın tanasını sikeyim. Video parasını yapmıyorum.
Abi hadi.
Vallahi bir lira. Yemin ediyorum bir lira.
Tamam abi, tamam, fotoğraflı tamam.
Bizim Türk milleti böyle hiçbir vasfı, hiçbir özelliği olmayan insanları ünlü diye götlerini kaldırıyorlar. Biri de benim.
Çok iyi. Çok iyi. Çok orijinal bir adam Benekli Ayhan.